Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tek odalı bir dairede mobilyaların nasıl doğru şekilde düzenleneceği hakkında konuşacağım. Küçük alanlarda yaşamak zor olabilir, ancak doğru mobilya düzenlemesiyle alanınızı en üst düzeye çıkarabilir ve rahat bir yaşam alanı yaratabilirsiniz. Bu videoda tek odalı bir dairede mobilyaları düzenlemek için bazı ipuçları ve püf noktaları paylaşacağım. Ayrıca farklı düzenleme fikirleri göstereceğim ve küçük alanlarda en iyi şekilde nasıl yararlanabileceğiniz konusunda size bazı tavsiyeler vereceğim. O halde başlayalım. Tek odalı bir dairede mobilya düzenlemesi, alanın verimli kullanımı ve konforlu bir yaşam alanı yaratmak için önemlidir. Bu düzenlemede, odanın büyüklüğü, şekli ve pencerelerin konumu gibi faktörler dikkate alınmalıdır. Stüdyo daireler, tek bir odada mutfak, oturma alanı ve yatak odasını birleştiren küçük yaşam alanlarıdır. Bu nedenle, mobilya düzenlemesi çok önemlidir. Stüdyo dairelerde mobilya düzenlemesinin temel özellikleri şunlardır. Çok işlevli mobilyalar kullanın. Stüdyo dairelerde, alanı verimli kullanmak için çok işlevli mobilyalar tercih edilmelidir. Örneğin, bir kanepe yatak olarak da kullanılabilir veya bir masa yemek masası ve çalışma masası olarak kullanılabilir. Dikey alanı kullanın. Stüdyo dairelerde, sınırlı zemin alanını en üst düzeye çıkarmak için dikey alanı kullanmak önemlidir. Raflar, dolaplar ve asma katlar, eşyalarınızı saklamak ve düzenlemek için kullanılabilir. Açık renkler kullanın. Açık renkler, alanı daha geniş ve ferah gösterir. Stüdyo dairelerde duvarlar, zeminler ve mobilyalar için açık renkler tercih edilmelidir. Aynalar kullanın. Aynalar, alanı daha geniş ve ferah göstermek için kullanılabilir. Stüdyo dairelerde stratejik olarak yerleştirilmiş aynalar, alanı daha büyük hissettirebilir. Stüdyo dairede mobilya yerleştirmenin temel prensipleri şunlardır. Oturma alanını belirleyin. Oturma alanı, televizyon, kanepe ve sehpa gibi mobilyaların yerleştirileceği alandır. Oturma alanı, pencerenin önüne veya odanın ortasına yerleştirilebilir. Yatak alanını belirleyin. Yatak alanı, yatak, komodin ve sifonyer gibi mobilyaların yerleştirileceği alandır. Yatak alanı, odanın bir köşesine veya bir bölme duvarı ile ayrılabilir. Mutfak alanını belirleyin. Mutfak alanı, tezgah, lavabo, ocak ve buzdolabı gibi mobilyaların yerleştirileceği alandır.
Mutfak alanı, odanın bir köşesine veya bir bölme duvarı ile ayrılabilir. Geçiş alanlarını açık tutun. Mobilyaları yerleştirirken, geçiş alanlarını açık tutmak önemlidir. Mobilyalar arasında yeterli boşluk bırakılmalı ve kapıların ve pencerelerin açılmasını engelleyecek şekilde yerleştirilmemelidir. Stüdyo dairede mobilya düzenlemesi için bazı örnekler şunlardır. L şeklinde düzenleme. Bu düzenleme, oturma alanı ve yatak alanının L şeklinde yerleştirildiği gibi düzenlemedir. Bu düzenleme, küçük stüdyo daireler için idealdir. Bölme duvarlı düzenleme. Bu düzenleme, oturma alanı ve yatak alanının bir bölme duvarı ile ayrıldığı bir düzenlemedir. Bu düzenleme, daha fazla mahremiyet saklamak isteyenler için idealdir. Açık plan düzenleme. Bu düzenleme, oturma alanı, yatak alanı ve mutfak alanının açık bir planda yerleştirildiği gibi düzenlemedir. Bu düzenleme, daha geniş ve ferah bir alan yaratmak isteyenler için idealdir. Çocuklu bir stüdyo dairede mobilya düzenlemesi, çocuğun ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde yapılmalıdır. Çocuk için bir oyun alanı, bir çalışma alanı ve bir uyku alanı belirlenmelidir. Oyun alanı, çocuğun oyuncaklarını ve oyunlarını saklayabileceği bir alan olmalıdır. Çalışma alanı, çocuğun ödevlerini yapabileceği bir masa ve sandalye olmalıdır. Uyku alanı, çocuğun rahatça uyuyabileceği bir yatak olmalıdır. Küçük bir dairede IC mekan yaratmak ve mobilya düzenlemesini planlamak için bazı ipuçları şunlardır. Açık renkler kullanın. Açık renkler alanı daha geniş ve ferah gösterir. Duvarlar, zeminler ve mobilyalar için açık renkler tercih edilmelidir. Aynalar kullanın. Aynalar, alanı daha geniş ve ferah göstermek için kullanılabilir. Stratejik olarak yerleştirilmiş aynalar, alanı daha büyük hissettirebilir. Çok işlevli mobilyalar kullanın. Küçük dairelerde, alanı verimli kullanmak için çok işlevli mobilyalar tercih edilmelidir. Örneğin, bir kanepe yatak olarak da kullanılabilir veya bir masa yemek masası ve çalışma masası olarak kullanılabilir. Dikey alanı kullanın. Küçük dairelerde, sınırlı zemin alanını en üst düzeye çıkarmak için dikey alanı kullanmak önemlidir. Raflar, dolaplar ve asma katlar, eşyalarınızı saklamak ve düzenlemek için kullanılabilir. Mobilya düzenlemesini planlayın. Mobilya düzenlemesini planlamak, alanı verimli kullanmak ve konforlu bir yaşam alanı yaratmak için önemlidir. Mobilyaları yerleştirmeden önce, odanın ölçülerini alın ve mobilyaların boyutlarını belirleyin. Tek odalı daire için mobilya seçerken, alanın büyüklüğünü, şeklini ve pencerelerin konumunu dikkate almak önemlidir.
Ayrıca mobilyaların çok işlevli, dayanıklı ve sık olmasına dikkat edilmelidir. Tek odalı daire için mobilya seçerken bazı ipuçları şunlardır. Çok işlevli mobilyalar seçin, tek odalı dairelerde alanı verimli kullanmak için çok işlevli mobilyalar tercih edilmelidir. Örneğin, bir kanepe yatak olarak da kullanılabilir veya bir masa yemek masası ve çalışma masası olarak kullanılabilir. Dayanıklı mobilyalar seçin, tek odalı dairelerde mobilyaların sık sık taşınması gerekebilir. Bu nedenle dayanıklı mobilyalar seçmek önemlidir. Sık mobilyalar seçin, tek odalı dairelerde mobilyaların sık olması alanı daha çekici hale getirir. Mobilyaların boyutlarını ölçün. Mobilya seçmeden önce odanın ölçülerini alın ve mobilyaların boyutlarını belirleyin. Bu, mobilyaların odaya sığacağından emin olmanızı sağlar. Tek odalı daire için mobilya seçerken, kişisel zevkinizi ve ihtiyaçlarınızı da göz önünde bulundurun. Tek odalı dairenizde rahat ve konforlu bir yaşam alanı yaratmak için, mobilyaları dikkatlice seçin ve düzenleyin. Modüler mobilyalar, tek odalı dairelerde alanı en verimli şekilde kullanmak için harika bir çözümdür. Bu mobilyalar, farklı şekillerde birleştirilebilen ve ihtiyaçlarınıza göre uyarlanabilen parçalardan oluşur. Örneğin, modüler bir kanepeyi yatak, koltuk veya depolama alanı olarak kullanabilirsiniz. Dolap, tek odalı bir dairede olmazsa olmazdır. Giysilerinizi, eşyalarınızı ve diğer ihtiyaçlarınızı düzenli bir şekilde saklamanıza yardımcı olur. Eğer yeterli alanınız yoksa, sorgulu kapaklı bir dolap tercih edebilirsiniz. Bu sayede kapının açılması için ekstra alana ihtiyaç duymazsınız. Dönüştürülebilir mobilyalar, tek odalı dairelerde alanı ikiye katlamanın harika bir yoludur. Örneğin, bir kanepe yatağa dönüştürülebilir veya bir masa çalışma masası olarak kullanılabilir. Bu sayede tek bir mobilya parçasıyla birden fazla işlevi yerine getirebilirsiniz. Alanı bölün. Tek odalı bir daireyi farklı alanlara bölmek için halılar, perdeler veya paravanlar kullanabilirsiniz. Bu sayede yatak odası, oturma odası ve çalışma alanı gibi farklı işlevlere sahip alanlar yaratabilirsiniz. Duvarları kullanın. Duvarları depolama alanı olarak kullanmak, tek odalı bir dairede alanı en verimli şekilde kullanmanın harika bir yoludur. Raflar, dolaplar ve askılar kullanarak duvarlarınızı depolama alanı olarak değerlendirebilirsiniz. Aynalar kullanın. Aynalar, alanı daha geniş göstermeye yardımcı olur. Özellikle karanlık veya küçük bir odada aynalar kullanarak alanı daha ferah hale getirebilirsiniz. Açık renkler kullanın. Açık renkler, alanı daha geniş ve aydınlık göstermeye yardımcı olur.
Duvarlar, mobilyalar ve perdeler için açık renkler tercih ederek odanızın daha ferah görünmesini saklayabilirsiniz. Çok fazla mobilya kullanmak, tek odalı bir dairede çok fazla mobilya kullanmak, alanı daraltacaktır. Sadece ihtiyacınız olan mobilyaları kullanmaya özen gösterin. Karanlık renkler kullanmak, karanlık renkler, alanı daha kucuk ve karanlık gösterecektir. Açık renkler tercih ederek odanızın daha ferah görünmesini sağlayabilirsiniz. Dağınıklığı önlememek, dağınıklık, alanı daha kucuk ve daraltacaktır. Eşyalarınızı düzenli bir şekilde saklamaya özen gösterin. Eğer stüdyo dairede mobilya düzenleme konusunda yardıma ihtiyacınız varsa, bir IC mimardan yardım alabilirsiniz. IC mimarlar, alanınızı en verimli şekilde kullanmanıza ve ihtiyaçlarınıza uygun bir düzen oluşturmanıza yardımcı olabilirler. Tek odalı dairelerde mobilya düzenleme konusunda ilham almak için fotoğraf galerisine göz atabilirsiniz. Galeri, farklı düzenleme fikirleri ve çözümleri içerir.